Emirhan Bakan kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynuyorum. Hemen oyuna başlayacağım ve bugün boss'a geçmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar. En son sekizinci bölümde kalmıştık. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar ya. Hemen hemen onu öldüreceğiz arkadaşlar. Sonra zıplayacağız buradan. Hemen gidiyoruz. Kutuyu götürüyoruz. Ay dur arkadaşlar, yanlış yaptım. Hadi gel. Hızlıca bunu boss'u da yapak biter. Ha, geriye çevirecekmişiz. Arkadaşlar orada rampayı kaldırıyoruz. Hemen geldim. Ay arkadaşlar niye zorlanıyorum? Ben buraları kolaylıkla geçiyorum. Ama zorlanıyorum. Ya. Zıp. Ay. Arkadaşlar yeniden başlayacağız seviyeye. Ya arkadaşlar niye olmuyor ya? Oo! Git suya. Ben, ben bu bölümü biliyorum. Ay! Arkadaşlar çok kötü zorlanıyorum. Hadi be, boss'u geçeceğiz. Ha. Gelsene bir sen gel. Gel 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 gel.
on birinci seviyedeyiz. Oo arkadaşlar şu an son şansımız. Bunu da yaparsak. Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ay arkadaşlar. Ya arkadaşlar kaçıncı bölümde boss'a gelecekmişiz ona bakacağım. Biz on birinci bölümdeyiz. on, on iki, on üç, on dört, on beş. Arkadaşlar on beşinci bölüm, bölüme geçecekmişiz. Sonra da de ormanın derinlikleri, sonra da karanlık fabrika, sonra da ay savaşı, sonra da mağaralar. Arkadaşlar bu bölümde size özür dilerim. Red Ball dörtte on birinci bölümde kaldım. Bence yarın bir daha bu videoyu çekebilirim. Siz de düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Video düşüncelerinizi yazabilirsiniz yorumlara arkadaşlar. Ve bay bay arkadaşlar.